Herkese merhabalar. Elif'in sunumlarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki renkli, lezzetli, kaşık kaşık yiyebileceğiniz, özellikle yaz aylarında tercih ettiğim ama şu anda canım çektiği için ve sizler için yaptığım lezzetli bir kap tatlısı yapacağız. Öncelikle tencereme yüz gram tereyağı ya da margarin alıyorum. Son derece pratik, az malzemeli ve çok lezzetli bir tatlı. Görüntüsü de muhteşem. Denemenizi tavsiye ederim. Tereyağı eridikten sonra bir su bardağından bir parmak eksik un ekliyorum. Normalde muhallebi yapıp blenderdan geçiriyorum. Daha sakızımsı bir kıvam elde ediyorum. Bu defa un miktarı biraz az olduğu için blenderdan geçirmeye gerek duymadım. Zaten sıvı bir miktarı vardı. Bu yüzden siz bir su bardağından bir parmak eksik yerine tamamen bir su bardağıyla yapıp ardından blenderdan geçirirseniz daha sakızımsı, daha güzel bir kıvam elde edersiniz. Artık sütümü ekliyorum. dört su bardağı sütü eriyen ve birbiriyle tamamen denkleşen un ve tereyağının içine yavaş yavaş ekliyorum. Unun kokusu çıktı, kavruldu. Şöyle bir güzel karıştırıyorum. Ardından bir su bardağından bir parmak eksik şeker ekliyorum. Dilerseniz tam olarak bir su bardağı ölçüsüyle yapabilirsiniz. Bu şekilde şekeri, yani çok şekerli sevmeyenler için idealdi. Daha fazla şekerli severseniz bir bardağı tamamıyla boşaltabilirsiniz. Kaynayıp göz göz olunca da bir paket vanilya ekliyorum. Karıştırdım, soğudu. Şimdi artık kaplarımı alıyorum. Gördüğünüz gibi miktarı, kıvamı oldukça sıvı. Bu sebeple çok rahat dökülebiliyor. Dediğim gibi bir, bir bardak unla yaparsanız sonrasında blenderdan geçirmeniz daha sakızımsı bir kıvam almasını, daha sıvı olmasını sağlayacak. Yine daha rahat bir şekilde boşaltabilirsiniz. Şimdi artık üzeri için olan kısma geçiyorum. Tencereye üç buçuk su bardağı süt aldım. Üzerine bir paket kakaolu puding boşaltacağım. Dilerseniz hazır kullanmayıp kakaosuyla, şekeriyle, unuyla kendiniz de hazırlayabilirsiniz pudingi. Puding yerine supangle de yapabilirsiniz. Ben puding tercih ettim. Gayet güzel oluyor. Karıştırıyorum. Kaynayınca altını kısıp daha sonra ocaktan alıp soğutacağım aynı şekilde. O sırada kaplarımı ben önce buzdolabına kaldırdım ki üstleri biraz e, kaymaklansın. Puding içine e, geçmesini engellesin diye. Soğuyup kaymaklanınca şimdi aldım. Artık üstlerine pudingi boşaltıyorum. E, şöyle bir püf noktası vereyim sizlere. Puding biraz katı olan bir şey. Sıcak dökünce de cam olduğu için zarar verebilir. Yaklaşık iki üç adet e, buz koydum küp şeklinde. Onunla yine blenderdan geçirdim, çırpıcıdan. Birazcık daha böyle sulandı. Kıvamı bu şekilde olunca da dökmesi kepçeyle veya hamur dağıtıcıyla dökmesi daha pratik oldu.
Şimdi puding de bittikten sonra dolaba kaldırdım. İyice soğuyup üstleri kabuklanınca, yine dediğim gibi kaymaklanınca artık süslemek için sadece kakao ekliyorum. Bu şekilde görüntüsü orijinal, gayet güzel ama farklı bir süsleme deneyebilirsiniz. Meyveyle, çilekle, orman meyve-, meyveleriyle de gayet güzel olur görüntüsü. Bu şekilde yapıp dolapta en az üç dört saat, yani sabahtan yapıp akşam yenilecek olan tatlıyı dinlendirirseniz iyice kendini çeker, iyice soğur. Özellikle dediğim gibi yaz aylarında soğuk soğuk kaşıklaması çok güzel oluyor. Ama şimdi de gayet güzel, lezzetli, pratik. Görüntüsü muhteşem. Böyle bir tarif verdim sizler için. Videomu be-, beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen ki sizlere daha fazla ulaşabileyim, daha fazla tarifler yükleyebileyim sizler için. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Elif'in sunumlarından şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.